Kentsel dönüşüm çalışmaları Bağcılar gibi ilçelerde büyük önem taşıyor. Çünkü çok sayıda riskli bina var. Bu kapsamda bugün Bağcılar Belediyesi tarafından bir çalışma başlatıldı. Dört ayrı noktada kontrollü yıkım çalışması gerçekleştirilecek. O yıkımın yapılacağı binalardan birinin önündeyiz. Aslında dışarıdan bakıldığı zaman iki ayrı bina iç içe geçmiş gibi görünen bir yapı burası. Dolayısıyla bu görüntü sosyal medyada da sık sık konuşuluyordu, sık sık paylaşılıyordu. Riskli bir durum teşkil ettiğinden de söz ediliyordu. doksan dokuz öncesinde yapılan bir yapı, doksan dokuz depremi öncesinde ve Gölcük sarsıntısında depreminde orta hasar almış. Daha sonrasında bir güçlendirme çalışması yapılmış. Fakat o güçlendirme çalışmasının da ilerleyen aşamada yeterli olmadığı kaydedildi. Yasal prosedür başlatıldı. Artık yıkım sürecine geçilmişti. Geçtiğimiz aylarda on dört ayrı konutta daire sakinleri tahliye edildi. dört yıl boyunca kira yardımının yapılacağı belirtildi ve tüm bu aşamaların ardından bugün ekipler buraya geldi. Öncelikle sokak trafiğe kesildi, çeşitli uyarılar yapıldı. Kontrollü bir şekilde ancak yaya geçişine müsaade ediliyor. Araç geçişine izin verilmiyor. Bir takım levhalarla, tabelalarla da uyarılar işaretlendirildi ve sonrasında ekipler bölgeye geldi, iş makinesi geldi. Yukarıya bir kepçe çıkartıldı. Şimdi o kepçeyi çıkartan vinci görüyoruz. Peyderpey katların yıkımına geçilecek. Etaplar halinde bu işlem yapılacak ki kontrollü bir şekilde yıkım gerçekleşebilsin. Çevredeki yapılara zarar verilmesin ve ilerleyen süreçte burada yine bir bina yapılacak kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında.